Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi dersler diliyorum. Evet, vallahi senin araban. Hem de manuel. Hatta ne yapıyorduk vites için düz yerlerde? Bağırtmamıza gerek var mıydı?
Yok.
Ha, at bakayım. Belli olsun. Güzel. Çok güzel. Aceleye gerek var mıydı peki vites değiştirmek için? Düz yerlerde? Hayır. Ağır ağır. Aynen. Bu arada dörde attın değil mi? Aferin. Çok güzel. Çok süratli değiliz. Evet, bunun farkındayım. Ama gerek de yok ki. Yani düz alanlarda, düz yerlerde
Bağırmayacağım. Gerek yok.
arabayı bağırt, süpersin. Arabayı bağırtmana gerek yok. İniş yerlerde gaza basmana bile gerek yok. Hatta oradan aşağı iniyorduk ya şeyin oradan. Sarıyer ne Tarabya'dan. Ne dedim? Senin ayağın gazdaydı. Neden ayağın gazda ki? Vites yükselterek bu işi sadece vites yükselterek yapabilirsin. Aşağı doğru hatta ayağının frenin üstünde olması lazım. Doğru değil mi? Ama çıkarken işte tek fark burada. Çıkış yaparken bir, bağırtmak lazım arabayı. Bağırtmak. Vites yükseltmeden önce bağırtmak lazım. Ardından vitesi de biraz çabuk değil, biraz çabuk değiştirmek lazım. Çünkü çok çabuk güç kaybediyor araba yokuş çıkarken, doğru değil mi?
Doğru.
Ben gaza basıyorum. E, gaza bassam ne olacak ki? Vites değiştirmek için debriyaja basmıyor muyuz? E, debriyaja basınca gücü kesmiyor mu? İstediğin kadar gaz ver. Yani olay ne? Buralar nasıl yerler? Eğim farklı olan. Burası düz değil mi? Düz yer biraz değil mi?
Biraz yokuş aşağı.
O zaman araç güç kaybeder mi? Hiç gaz verme, hiç kaybetmez.
Galiba.
Yani kılcal damar gibi dedik değil mi insandan örnekle? Yani kılcal damar yaralanmasında insan güç kaybediyor mu? Hayır. O zaman araçlar aşağı doğru inişlerde az da olsa çok da olsa o iniş güç kaybetmez. Gaz vermesek de güç kaybetmez. E, düz alanlarda toplar damara benziyor. Yani orta ve uzun vadede güç kaybeder insan değil mi? İnsan vücudu. Evet. Düz yerlerde de gaza basmazsan, gazı kullanmazsan orta ve uzun vadede güç kaybetmeye başlarsın. Durmaz. Güç kaybetmeye hemen başlamaz. Ama çıkış olan yerlerde atar damar gibidir demiştik değil mi? Ben niye böyle anlatıyorum? Atar damar gibi böyle. Bas, vurgu olsun diye herhalde. E, yani insan vücudu atar damar yaralanmasında güç kaybeder mi? Hem de hızla değil mi? Kısa vadede.
Evet.
Araç da yokuş yukarı çıkarken gaz kullanmadığınızda ya da güç kesildiğinde debriyaj e, hani marifetiyle vites değiştireceksiniz ya. Çok çabuk güç kaybeder. O yüzden biraz vites değiştirmeden önce biraz gücü arttırmak, yani gazı beslemek, arabanın motorunu beslemek gerekiyor. Doyurmak gerekiyor. Sonra vites yükseltmek gerekiyor. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Ve biraz da çabuk. Ha, düz yerlerde aheste aheste vites değiştirebiliriz.
İstediğin gibi.
Acelem yok o zaman.
Hiç ağır ağır çünkü güç kaybı olmuyor arabada. İniş yerlerde oho.
Gaza basmayacağım.
İstediğin kadar aheste.
Evet.
Hiç gaz kullanmayacaksın hatta. Vites yükselterek hızlanırsın. Anlaştık, süper. Alıştın mı? Doğru söyle ama.
Alıştım biraz daha.
Çok güzel. Ya değil mi? Neden korkayım? Korkuyor musun?
Hayır, şu an fren var elimde.
Neden korkacaksın peki? Evet, frenin var. Neden korkacaksın ki? Ya korkma, para var cebimde. Sıkıntı yok. Sorun ne? Buyur al parayı. Yani sorun mu var? E abi fren var. Bak arkadaşlara. Aks mı kırmış o da? Evet. Sol ön aks kırılmış. Hay aksi.
Ne ya?
Aks işte. O Alişan kardeşinde kırılmış diye aksı. Nasıl kırılmışsa artık. Hıp hızlı gidiyor, çok hızlı gidiyor. O öyle bir arabanın sol şeritte ne işi var bir kere? Bak burada bir sorun yaş- gör- görüyorsun değil mi? Harikuladesi. Görünmüyor ama ayağın fren üstünde ben görüyorum. Süpersin. Neden? Zaten ön taraftaki trafik fren kullanıyor aynı zamanda.
Düşüyor beni.
Bir süpersin. Kümelenme var diğer bir deyişle. Sıkışıyor, doğru. Yani bir kümelenme oluşuyor. Kim olsa yavaşlar, emin ol. Ben de yavaşlarım. Ya ben ben diye bir şey yok ki. Yani önde gidilebilecek bir alan yoksa ben de ritmimi düşürürüm. Çünkü horon halaya dönüyor değil mi? Yani ritim düşüyor. Benim de onlara ayak uydurmam lazım artık bu dakikadan sonra. Süpersin. Ne zaman vites yükseltiyorduk, ne zaman vites düşürüyorduk? Hatırladın mı?
Düşürmem lazım şimdi.
Niçin peki vites düşürmen lazım? Onu da sorayım. Sen hep bana neden diye sordun ya, ben de sana...
Çünkü yavaşladım. O yüzden
Harikasın. O zaman yap. Acele etmene gerek var mı?
yok.
Düz bir yer çünkü. Harikasın. Güzel. Gerek yokmuş hakikaten acele etmene. Harikasın. İniş bir yer olsa yine acele etmene gerek yok çok fazla. Ama çıkış bir yerse biraz daha çabuk yapmak gerekiyor bunu. Tekrar söylüyorum. Pat pat yani şunu çık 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 diye değiştirmeyeceğiz vitesi. Yine yani orta tatlı sert. Biraz çabuk yani. Anlamışız. Güzel. Harikulade. Biz ilk defa çıkıyoruz. Kendi arabanla ilk defa çıkıyorsun değil mi?
Evet.
Hayır, ben seninle zaten diğer harici bir eğitim de yapmadım. Direkt senin arabanla başladık. Levent Sanayi'ydi değil mi burası? Dört, evet sanayi. Yanlış hatırlamıyorsam Çeliktepe falan. Daha doğrusu Seyrantepe'ydi. Sonra Çeliktepe. Yanlış hatırlamıyorsam. Seyrantepe biraz arkası mı? Yok, burası. Tabii tabii Seyrantepe burası. Sonra Çeliktepe, Gültepe, bütün tepe tepe gidiyorlar böyle tepe tepe kullan diye. Ben küçükken burada oturmuşuz da hatırlamıyorum ben. Çok küçükmüşüm. Şeyde Orta Bayır, Baca Dibi falan hiç duydun mu?
Orta Bayır'ı duydun mu?
Şeyin altı işte Levent'in o Safir'in hemen alt tarafı.
Güzel güzel, aferin sana. Ya böyle e, güven veren bir sürüşün var, onu söyleyeyim. Keyifli. Biraz daha aslında rit- ritmini biraz daha artırabilirsin istersen. Ön tarafın müsaitse.
Hızlanayım.
Tabii tabii biraz daha böyle ritmini artırabilirsin. Çekinmene gerek yok yani çok da fazla. Ha, e, dikkatin ve kontrolünün dağıldığını düşündüğünde yavaşlayabilirsin. Çok güzel. Büyük araçlara geçerken böyle şu açıdan dikkatini çektiğinde üstüne doğru geliyormuş gibi olur. O yüzden yoluna her zaman konsantre ol. Hani böyle yakınından geçerken büyük arabalara şöyle çok hafif gözünün kenarıyla bak, sanki önüne, üstüne üstüne geliyormuş gibi gelir. Mesela tabii tabii öyle olur. Bir risk sezdiğinde de hızını düşür her zaman. Kaçmaya çalışma. Seni o görüyor. Sen sadece bir risk, mesela risk var orada, yavaşla. Bunun gibi. Bizde ama bir mantık var. Sarıyı görünce gaza basarız. Bir arabanın çıkışını görünce gaza basarız. Toplum olarak maalesef. Halbuki bir şey bizim için riskse, tehlikeliyse ya da dikkat ise muhakkak önceden yavaşlamamız gerekir. Harikasın bu arada, ben bir şey söylemedim. İki yaptın. Tebrikler. Gazı arada bir bırakabilirsin. Bırak gazı. Araba gazı bırakınca gidiyor muydu?
Gidiyor.
Dedik ya hatta hemen güç de kaybetmiyor araç. Bak orada ibret. Kaybetmiyor yani güç. Düz bir yer çünkü. Hani rampa bir yer olsa da anlarım ama rampada da hemen durmaz araba. Hatta hiç durmaz biliyorsun değil mi? Birinci viteste hep gider.
Evet.
Yani çok aşırı dik bir yerse gitmez. Başka bir şey de. Hani on, on beş yirmi derece eğime kadar bence çıkabilir diye düşünüyorum. Düz devam edebiliriz biz. Boşluğa, gideceğin alana bakarak hareket et. Onlara bakarsan bak onlar kendi alanına giriyorlar. Yolu doğru seyredersek onların önce oraya girmesi gerektiğini zaten görürüz ve giriyorlar da zaten. Sonradan buraya geçiyorlar. Bak sorun var mesela değil mi? Ne yapmamız lazım? Evet. Yani sorunu gördüğümüzde kaçmak yerine o sorundan sorunu yavaşlayarak çözümlemeliyiz. Harika. Güzel, Levent'e kadar geldik. Levent. T ile mi? T ileymiş hakikaten. Benim bildiğim D ama değil mi normalde? Levent. Neyse söylenemiyor mu öyle de. Levent diye kalıyor böyle. Bir sorun olduğunu düşünüyorsun değil mi orada? Ben anlıyorum zaten. Ama sorun olduğunu düşünüp hep böyle bir B planım var ama hep kenara doğru kaykılayım. Değil mi?
Evet.
Değil. En güzeli yavaşla. Garantili işi yap, hızını düşür önceden. Çünkü ben onu hissediyorum. Onu gördüğünde böyle hafif hafif böyle kenara kenara gitmeye çalışıyorsun böyle. Hayır. Olmaz. Onun yerine hızını düşür. Ne kadar güzel bir akşam ya. Böyle görüntü falan da çok güzel.
Ferko. Bak evet, Gültepe, Kağıthane, Sarıyer. Güzel dolaştık ha. Sen iyiydin yani. Ama meseleyi anlamış ve algılamış olman çok daha önemli. Hani debriyajı anlamış olman tam anlamıyla, debriyaj gaz ilişkisini anlamış olman. Bak orada bir sorun var, görüyor musun? Ne yapman lazım? Önce, evet çok güzel.
Yavaşlamam lazım.
Sinyali verdin, anlattım. Bak arkandaki araç ben görüyorum yavaşlıyor şurada bak. Tık.
Evet.
Çünkü ona keskin bir hareket yapmıyorsun. Çok güzel. Yani hiçbir zaman o dubaların ya da bir araba varsa orada önünde o arabaların dibine kadar yaklaşma hiçbir zaman. Yani önceden gördün ya o maniyi, sinyali ver, sonra çıkışa başla yavaş yavaş. Örneğin sağ şeritte olsaydın şurada araba duruyor ya, onu gördüğünde sinyalini verip önceden çıkmaya başlarsın. O hatayı çok yapıyorlar. Yani iyi kullanıyorum diyen bile gidiyor dibine kadar duruyor, ondan sonra çıkmakta zorluk yaşıyor yola. Evet, söylemek istediğin bir şey var mı? Tamam. <laughs> Yok mu? Tamam, güzel. Tebrik ederim ama gerçekten. Maşallahım var.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. İyi dersler.